Vakit kaybetmeden Konstantiniye'nin yolunu tutmam gerek. Yaşadığımı kimseye demeyesin. Vazifem bittiğinde döneceğimi bil yeter.
Sen hiç merak etmeyesin emmi. Keşiş olarak gittiğin Konstantiniye'den bana haber edesin. Maksatlarının ne olduğunu, ardımızdan çevirdiği dolapları öğrenmem gerek. O malumatlara ihtiyacım olacak. Sofya belasından kurtulup Kulucahisar'ı fethedene kadar.
Sen de baban gibi hiç durmazsın değil mi?
Kök saldığımız bu topraklarda dallarımız cihanın dört bir yanına dağılacak emmi. Durmak bize yakışmaz evvelallah.
Eyvallah. Seni malumatsız bırakmayacağım Osman. Merak etmeyiz.
Hey Karayel! Hey yolcu! Menzil nereyedir?
Kızıl Elma'ya.
Allah yar ve yardımcısı olsun.